Zeynep, çok mu kızdın bana?
Hiç değişmemişsin biliyor musun?
Sen de. Rüzgar olayı yüzünden hala kızgın mısın bana?
Evet. Hepiniz suçlusunuz.
Biliyorsun ben gerçekleri söyledim. Belki haklı olabilirsin. Hepimiz suçluyuz. Ben, Selçuk, babam, hepimiz.
On yıl zor geçti. Kendi isteğimle gitsem bu kadar zor olmazdı. Çok zor Gökhan. Sen bunu anlayamazsın.
Belki de anlıyorumdur. Acıyor mu?
Soğukluğu resmen. İyi ki yanımdasın.
Allah'ım bu kuluna evlat sevgisi yaşattığın için şükürler olsun.
Oh. Canı alan da veren de sensin. Her şeye kadir olan sensin. Bir evladımı yanına aldın, bana Zeynep'imi verdin. Ah, ben sana layık bir kul olamadım. Ama Zeynep'e kendi evladım gibi baktım. Ali Hikmet'in torunu olduğunu kimselere diyemedim. Korktum Allah'ım. Hem yalnız kalmaktan korktum, hem Ali Hikmet'in hışmından. Kızımı öz annesinin kokusundan mahrum ettim. Allah'ım, eğer bu çukurdan sağ salim çıkamazsam bu mektubu kızımın eline ulaşmasını nasip eyle.
yirmi iki yıldır sustum. Artık bildiklerim bana yük geliyor. Bu topraklar çok şey gördü ama Ali Hikmet Bey gibisini görmedi.
Çabuk beyime haber verin. Diyeceklerim var. Çabuk, çabuk.
Hayırdır inşallah.
Hayırdır Mustafa, nedir telaşın bu saatte? De bakalım.
Beyim, izlerini buldum kaçakların. Buldum onları.
Ne duruyorsun o halde, ne bekliyorsun? Davranın! Arabaları hazırlayın! Zülfikar'a haber verin çabuk!
Tamam beyim.
Ali Hikmet Bey, etme.
Yahu çekilme kadın!
Kurban olayım affet. Yapma gözünü seveyim. O bizim kızımız.
Münevver! Ahmet'i uyandır Münevver, hazırlansın.
Ali Hikmet yapma. O daha çocuk.
O bir başat! Uyandır oğlumu.
Allah'ım sen bana yardım et.
O sabah gelen telefon Hakan Korkut'un ve amcası İsmail'in beklediği haberi getirdi. İki büyük aile aynı kaçaklar için bir şafak vakti sürek avına çıkacaklardı.
Şu dağ evine giderken ki ormancıların kaldığı ev değil mi bu? Tamam tamam. Uzatma. Anlaşıldı tamam.
Ne oldu İsmail?
Yeğenin olacak izini bulmuşlar. Yürü Hakan gidiyoruz. Yürü.
Ne? Nerede görmüşler? Kim dedi? Nereye gidiyorsun İsmail?
Uyusun da büyüsün nenni, tıpış tıpış yürüsün nenni.
Hülya! Hülya! Buldular. Toparlan çabuk. Gidiyoruz.
Ali Hikmet'in gözünü kan bürümüştü. Kendi kanından, canından olan kızına düşman olmuştu. İhaneti bedelsiz bırakmayacaktı.
Bas gaza Zülfikar. Gaza bas çabuk.